Cümleten selamun aleyküm değerli can izleyicilerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün şöyle patates kızartıyorum. Şu anda saat sabah sekiz. Gördüğünüz gibi şöyle leğenimizde de soyuldu, yıkanıldı. Gördüğünüz gibi. Çayımız da burada. Şöyle göstereyim. Şu an kaynama aşamasında. Altını kıstım koymuştum. İneğimiz halen sağılacak. Ömer Beyciğim uyumadığı için sağayamadık. Hasangil de İstanbul'dalar. Biliyorsunuz düğün için gittiler. Bu videoyu ne zaman paylaşırım tam olarak bilmiyorum ama ee, şöyle bir karıştıralım. Bugün Derman ablam gibi bize kahvaltıya gelecekler. Şöyle şunları alalım. Soframızı ben buraya hazırlıyorum. O zaman soframızda görüşürüz. Bugün canım burada kahvaltı yapmak istedi canlar. Bir de e, Derman ablam genelde böyle masada yapıyorlar. Onların da rahat etmesi açısından bugün böyle soframızı buraya hazırlıyorum. Patates kızartıyorum. Onun dışında da başka bir şey yapmayacağım. Çünkü biz bugün kerme dolduracağız. Derman ablam da bize yardıma geldi. Nail eniştemle. Onlar da e, kerme götürecekler buradan. Yani ne kadar istiyorlarsa götürecekler ama yine de diğer bölümlere de bize yardım ediyorlar. Bakalım artık bugün ne kadar dolduracağız. <clears throat> Dün üç motor gibi bir şey doldurduk. Derman ablam, Nail eniştem, ben. Elmas ablamın da kendi kermesi vardı o tarafta. O da onu doldurdu. Yanına da iki tane eleman bulmuştu. Onunki de bayağı çoktu. O da doldurdu o tarafı. Bakalım artık bugün ne kadar dolduracağız, ne yapacağız. O zaman canlar videomun devamında inşallah görüşürüz. Soframızı hazırlamaya ben devam ediyorum. Şimdi Ömer'imi uyutacağım. Ondan önce de şöyle bir göstereyim dedim.
Canlar. Sen de selam ver annem.
Selamünaleyküm canlar.
Biz üçtü yine oturduk.
Seyircilerim.
Evet, biz işte çok güçlü.
Bitiremedik. Tazabanın oturduk bitiremedik.
Bitmez.
Biberler görüyorsunuz canlar. Babamın videosunda dün görenler görmüştür. Şurada da Ömer'in resmini çektim abla.
İyi yapmışsın.
<laughs> Gülpınar altmış sekiz albüm yapıyor.
Hiç kimsenin aklına gelmez.
Bu resimleri atıyorum ona.
Allah'ım.
<laughs> He, WhatsApp durumuna da attım.
Çok güzel olmuştur eminim.
Durduşgil'e de attım. O da şey, ben de durumumu atabilir miyim diye yazmış.
Durduşum mu?
Hı hı. Onlarla konuştu telefonda da. Şimdi biberlerimizi ayıtlıyor canlar. Görüyorsunuz şöyle.
Nasıl biber vermiş meyve?
Maşallah barekallah.
Nasıl?
Allah'ım herkeslere versin.
Olmazdı dedik ne?
Çok şey vardır.
Yemeğimizi vermiş mi? Allah kurban olduğum Allah'ım. Yemeğini verirdiler ya essa vermiş.
Hani olmazdı dedik.
Görüyorsunuz bunlar salçalıklarımız, herkes pazardan satın alırken bizim de bahçenin kendiliğinden oldu böyle.
Anne bunu mu şey yapacağım ben?
Ha, kodum işte ya poşetler dolu.
Ha.
O poşettekiler ne anne?
He. Şey, doğramak.
Doğramalık mı?
Gençler,
He.
He.
şu elektrik panosu içinde kablo, şey bant var, elektrik kablosu.
Cansu annem birini bunu bana koymuş, şey yapacağım, doğrayacağım.
Siyah bant mı? He.
Bir gün güneşte bekleteceğim, pörsüteceğim. Ondan sonra dolaba
Öyle iyi oluyormuş.
Dolaba mı atacağım?
Derman,
atacağım.
He, az daha götür, dolu burada.
şu elektrik panosunu aç, içinde elektrik bantı var.
Domates de şey yaptım, doğradım.
He.
Kışın bunu
He he.
Abla çok mu doğradın domatesi?
yirmi poşet.
Derdin ne kuzum o kadar.
O da dolu dolu. Nasıl açacağım ne?
Allah.
Öbür tarafından, öbür tarafından.
Uy mu var yok? Şuradan.
Evet, tırnağındaki ha. Çek.
Abla ben yedi sekiz poşet doldurdum da bence yeter.
Ben yirmi poşet.
Hep kullanabilecek mi?
Attın mı?
Burada da üzümlerimiz var.
Tutamazsam
Görüyorsunuz. Bunlar da pekmez kaynatacak. Eniştem iyi çinlermiş üzümü, öyle duyduk. O yüzden böyle çok üzüm aldık. <laughs> Doğru mudur enişte?
Ay.
bakacağız.
Bakacak mı? Öyle olmaz işte.
Üzüm, bu İzmir üzümü Cansu.
Maşallah nasılmış ya abla?
Ha, İzmir üzümü alaklım.
Daha söz vermedim ona.
Kamerayı çekiyor mu ki?
Bu İzmir üzümü canlar. Ha babam toplarken gördüydüm ben onu.
Bu ebemin bahçeden mi?
Hı hı, gördüm.
Elmas halamın bahçesinden.
Evet.
Ana aynı kan gibi oldu elime de.
İzmir üzümü o. Ya Ayşe ablaların üzümü hep öyleydi.
Ha. Tadı güzel mi ki ya, ekşi mi?
Hı.
Derman, bunu oraya koy gibi ben aradım, orada bulmam lazım bunu.
Tadı, tadı çok güzeldir.
Vallahi anayı gördün akıllı.
<laughs>
Arasa onu da bulamazdık önce vallahi oraya koymasaydı.
Artık neysin?
Dün ben dedim ona oraya koy diye, o da koydu. <laughs> Vallahi.
Esra mı?
Esnafına iyi.
<laughs> Vallahi. Çünkü onu biz bir yere koyduk mu bir daha bulamazdık biliyorum.
Aynen.
Vallahi yarın bulamam.
<laughs>
Bu arada üzüm yiyelim canlar. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım değil mi Cansu?
He ya ağzında atlansın. Evet ablam da kırmızıları giymiş.
Anacığımla.
Yüksel, ben ne dedim oğlum, o
Ama benim indirme.
Yakışmış. Ana kamera geliyor yine.
kamerayı ne yap dedim sana?
Getir oğlum.
O kamerayı ne yap dedim ben sana?
Nereye koysun?
Ne yap dedim?
Ama
Annene ver dedim.
anne onu yeşil mi atın?
He at. Orada kızarsın ya.
Orada da biberlerimizin devamı var.
Doğrayalım.
Onlar da salçalık çektirilecek.
Yorulduk yavrum. Yorulduk ayıtla ayıtla.
Cansu bunlar da dolmalık bak hele, yok mu başka?
He var abla, bunlardan götürün sen de. Dolabına doldur da at.
Aha he varsa götürme ha. Bir yemeklik alsam yine
He.
Ahlardan doğru kızım. Oralardan da doldur bunlar da bak bak.
Vardır vardır, bölüşelim seninle. Ben attım ilk, e, dört poşet neydim attım herhalde.
Derman oralardan doldursan doluyor oralardan. Bak oradan öyle keseceksin öyle.
dolmalık değil mi?
Abla bunlar da çok güzel oluyor annemin o attıkları.
He.
Tamam seçeyim azıcık.
Dolma yapalım bunları.
Şeyini dolmayla hiç harcı yok ki onun.
Ben bunların için doldurup koyuyorum.
Benim bu sene hiç aklıma gelmedi dolmalık. Pazara da gitmedik biliyor musun Cansım? Sözümü de kestik doğru düzgün.
Olsun olsun.
Pazara gitmedim inan, domates biber oldu mu evde, soğan oldu mu?
He gerek olmuyor esas.
He.
Biz de aynıyız.
Pazara gitmeye gerek kalmıyor.
Malzeme evde olunca.
Biz, biz, biz de hiç gitmedik bayağı. Bir turşuya desek gidecek babaya.
Allah'ım diyorum nasıl bereketli, bir de seneye dolmalık biber ekerim. Çünkü biz severiz dolmalık biberi yemeği.
He. Güzel oluyor vallahi.
He, bunlar da nasıl güzelmiş tazecik.
Elmas ablam doldurup atıyormuş. Ben de onun gibi yaptım. Doldurdum. Hazır bir iyi oldu.
İyi oluyor mu?
Çok güzel.
Kırılmıyor ki işte.
I-ı.
Elmas kırımsa gibi düzmüş şimdi de.
Hiçbir şey olmuyor.
Ayaz baban çağırıyor koş.
Elmalı bahçeyle uğraşıyor ya.
Ya yorulmuş vallahi. Bir yönde soğan sökecekler.
Onu bırak Yüksel elindekini.
Şunlar baba soğan derken.
Ama hiç kolay yok vallahi. Beni kerme çekmek mahvetti değerli dostlar.
He.
Neyse.
Bence en zor da kermeydi. Bahçenin gözünü seveyim yine de.
Buralarım durdu beni. Ee, yani o beni zorladı. Zaten sıkıntı var biliyorsunuz çoğunuz.
He.
O yüzden Rabbim kolayından eylesin.
Amin.
Ha.
En zorlardan bir tanesi kermeyi çekmek. Doldurma falan iyiydi. Cansu'nun neşeli doldurduk.
Doldurma nasılıydı le?
He.
Üç gün doldurdum hiç of demediydim vallaha.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çektiğimiz gün dizlerimde mosmor olmuş
Çektiğiniz uzun.
Bir de tasab
kermeye da çektiğimden.
Sert yavrum sert sert.
Cansu bir de tasaba e, sekizde başladık ablam.
Taş gibi ya bir de.
Vallahi dokuz muydu dokuz buçuk muydu oturduğumuz.
Akşam ne?
He.
Kendi işimiz gibi hani dolduruyordu. O gün bayağı bir zorladık kendimizi bitsin diye.
Hmm.
Bir de iyi ki zorlamışız. E, yağmurda ziyan
Yağmur yağdı.
He.
olacaktı.
İki üç gündür yağmur yağıyor buraya.
E, nasıl yağıyor ya maşallah.
Emeğimiz gider diyorsa. Ayaz o gün bir üzülüyor. Siz gittiniz.
Ya kız ama.
Şey diyor ki anam derman kerme ince ıslandı diyor biz. Elmas ablamı aradık on iki iyiymiş. Emeğimiz hep boşa gitti diyor.
Tamam.
Tamam gönder gelsin. Bunlar hep şeye dolduruyorum.
Ne diyor Ayaz Cansu?
Ayaz diyor ki tüh diyor emeklerimiz hep boşa gitti uğraştıklarımız diyor. Bir sevdik öyle deyince bunu.
Ay benim kuzum.
Getir akıllım.
<laughs> Ayaz'ım akıllı.
Teşekkürler. Kameralarımız sökülüyor görüyorsunuz.
Evet tek tek.
Diğer ikisini de Ömer'in banyo leğeninin içine koydum. Neyse o zaman ben de yapayım.
Nasıl güzel ya. Salçası çok güzel oluyor gerçekten. Ben bu seneki yaptığım salçayı çok sevdim. Bir de domatesine e, biberi karıştırdım anne.
He.
Ben de hiç öyle çekeceğim.
O da daha güzel oluyor abla.
Tamam ya.
Annem her sene öyle yapar.
Çiğdem komşum diyor yemeğe eş gitmez mi? Vallahi insan damak tadı neye alışırsa ona gidiyor.
Hı hı. Yok ekşitmiyor.
E, damağımız ona da alışır. Daha lezzetli oluyormuş. Daha vitaminli hani. İkisini de kullanmış oluyoruz. Kesin çoğu kişi de domates kullanıyor zaten.
He.
Domates salçası.
Elmasın bize de verdi de bezelerini sonra götürmüş işimiz var için kaldı.
He. He.
Konuşmuş.
Şunların güzelliğini Allah'ım ya.
Maşallah.
Toprak ne verirse e, güzel oluyor değil mi? Çiçek de verirse, sebze de,
He.
Hey!
meyve de.
Tamam Cansu koysun.
Ne diyor?
Babam gibi acıkmış.
Yemeğe kondu acıktı.
Acıkmışlar mı? Hazırlayayım o zaman ben yemeğimizi.
Yemeğe varalım hazır.
He.
Siz de buna devam edin. Benim pek bir faydam olmadı.
Bizim bunu tuttuğumuz bir şeyimiz kalmıyor.
Bir ev temizledim, bir yemek koydum.
Zor şeyimiz kalmıyor.
Olsun abla.
Sabah kahvaltı hazırladım işçilerimize.
Aynı kaç gündür ben de eve elleyemiyordum ya, azıcık evimi elledim iyi oldu.
He.
Dün e, bütün çamaşırlarım ıslandı. E, yağmurda kaldık.
Evet Derman iyi yağdı.
Ondan sonra onları hep attım makineye, yıkandı.
Yeniden mi yıkadın?
Dört makine falan.
Yeniden.
Pis olduydu.
Kokuyor, he kokuyor bir de yağmur suyu deyince.
He, pis olduydu. Aynen.
İyi misin?
Çamur oldu ablam zaten, çamur.
He.
Ondan sonra da iyi oldu. Onları sevdim. Bir de evime süpürge tuttum. İçim rahat. Evim temiz oldu mu içim rahat.
Neyse.
Ee, ama temiz zaten de artık dört gün üst üste binince kırık kırsık dökülmeye başladı. Süpürdüm.
İlla ki.
Annem çarptan sonra anne acele. Anne bunları vuramadım.
Evet.
O zaman ben yemeğimizi bir hazırlayayım.
Süpürsün.
Evet canlarım, kuru fasulye pilav, salata, mercimek çorbası. Kışımızın olmazsa olmazı mercimek çorbası. Artık ben sürekli yaparım. Yükselim seviyor. Ömer'ime de azıcık azıcık vermeye başladım. Artık beşinci ayımızı doldurduk. Ömer'im için beş aylık çekimleri yapmak istiyorum ama bir türlü fırsatım olmuyor. Bakalım artık. En son iki aylığı çektim. Üçüncü ayını çekmedim. Dördüncü ayını çekmedim. Beşi çekmedim. Ben niye böyle tembel oldum arkadaşlar bilmiyorum. Vallahi artık bakalım inşallah. E, hatta bugün de beş ayını geçeli üç gün oldu. Aslında hatıra amaçlı çok seviyorum çekmeyi. Bugün biberlerin üzerinde resim çektim. O da çok güzel oldu. Şöyle. Soğanlar da bu arada bahçemizin kuru soğanlarımız. Gözlerimi yaşartıyor. Çok acı, çok sert. Ama yemeklere çok lezzet verir. Hı, tamamdır. Salatamız da tamam. El ayağı yıkayalım. Telefonu çekelim.
Baba kanalı alay sekiyor. Cansu yemek pişirecek de bize karnımız.
Dermoş.
Cansu yemek pişirecek de bizim karnımız doyacak. Oho.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Oho.
Eniştemin kahırlarını.
Aa, video çekiyormuş. Evet değerli dostlar.
Enişte alacağın olsun enişte.
Acıktım, acıktım.
Ben de diyorum ki kış çorbası yaptım diyorum. Çok vitaminli.
Ama işte bak boyuna gideceğim ya. Saat daraldıkça ben de daralıyorum.
Saat kaç ki?
İki, iki buçuk.
Saat kaç ki?
Evet değerli dostlar, Cansu yemek yapıyor, yiyecek biraz sonra.
Ha, daha var sende. Evet arkadaşlar. Eniştemi görüyorsunuz. Hem yemek yiyecek diyor hem de kahırdan geliyor bana. <laughs> Yemeğimizi hazırlıyor. O zaman soframız, soframız hazır.
Gelin yok. Çıkın çıkın gelin.
Soframız hazırdı.
<laughs> Sofra.
Yemeklerimiz.
Cansu'nun sofrasına buyurun.
Acıktı arkadaşlar, yoruluyor.
Vallahi iyi açmış.
Babam çok yorulmuş.
Sabahın da az yedik.
Babam sinirleri hop hop hoplamış, zıp zıp zıplamış. Azlarda hiç gelinmiyor erkek milleti.
He. <laughs> Kan şekerleri düşüyor acıkınca. Yedikten sonra cana geliyorlar ya. O zaman afiyet olsun.
Eline koluna sağlık, güzel olmuş. Salata da
Afiyet
Eline sağlık Cansu.
güzel olmuş.
olsun.
Fasulye de.
<laughs> He, anne gel de ki atıştır.
Annem de gelmiyor, acıkmamış.
Sen biberi bitirmence gelme sakın buraya.
Evet canlar, şöyle şu leğenimizin dolusu dolmalık hazırlamıştım. Dolmalık içi. Şu leğenimizi de yıkadım. Şöyle de görüyorsunuz salçalı biberlerle doldurdum. Çok güzel oluyormuş, tavsiye ederim. Tadı aynı şekerli gibi oluyor. Yeşillerden şeylerden karışık şöyle. Görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş poşet olmuş. Şunlar da Derman ablama bıraktım. Şöyle. Daha bir sürü var. Burada da ebeme yemek hazırladım. Ebem onu yiyor.